Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem basit hem hızlı ilerleyen çok güzel bir örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz 4 ve 4'ün katı ile ilerliyor. Artı bir kenar ilmeği alıyoruz. 4 sırada da tamamlanıyor. Onun için şöyle bir ipim var. Kilo işi iplerden almıştım arkadaşlar. Orta kalınlıkta bir ip. Şişlerim de ona uygun 3,5 numara şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen modelimize geçelim. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, ipimizin ucunu şöyle alıyoruz ve ilmeklerimizi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerekten atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapabileceği bir model. Şöyle 2, 3 ve 4 ilmek bir model için. 1, 2, 3, 4 ilmek bir model için. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 ve 4. Son 4 daha ekleyelim. 3 ve 4. En son bir ilmek. Bu şekilde ilmeklerimizi attık arkadaşlar. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Ben şimdi sadece bir sıra ön tarafa geçebilmek için lastik öreceğim. Ön tarafa geçtikten sonra modelimizi yapmaya başlayacağız. Sizler istediğiniz kadar lastik uygulayabilirsiniz ve ne örmek isterseniz ona göre 4 ve 4'ün katları artı bir ilmek alarak başlayabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir düz, bir ters. Sadece bir sıra öreceğim. Bir düz ve bir ters. Bir düz ve bir ters. Bir düz, bir ters. Ön tarafa geçebilmek için sıra sonuna kadar bu şekilde bir sıra örüyorum arkadaşlarım. Modelimiz hem basit hem de çok kolay ve gösterişli bir model. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve bir sıra bu şekilde bakın ön tarafa geçtik. Lastik kurduk. Sizler lastiğinizi ister bu şekilde örün, ister haroşa örün, istediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve birinci sıra ön yüzdeyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi şu şekilde düz olarak örüyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Birinci sıra ön yüz.
Kenar ilmeğimi ters olarak örüyorum ve birinci sıramızı tamamladık. İkinci sıra arka tarafındayız arkadaşlarım. İlmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İp benden yana. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ördük. İkinci sıramızı da tamamladık. Üçüncü sıra ön tarafındayız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Şurada hemen kat yapmışım. Onu bir daha düzelteyim. Evet. 1, 2 ve 3 tane düz ilmek ördüm. İp arkadayken dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İp arkadayken dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 düz, ip arkadayken dördüncü ilmeğimi örmeden alıyorum. 1, 2, 3 düz ve dördüncü ilmeğimi örmeden aldım. Son 1, 2, 3 düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters olarak ördüm ve üçüncü sıramı da tamamlamış oldum arkadaşlar. Dördüncü sıra ve arka yüzde son sıramız bu. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp benden yana. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Ön tarafta örmediğim ilmeği yine ip benden yanayken örmeden alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane ters, ip benden yana örmeden aldım. 1, 2, 3 ters, ip benden yana örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ters, ip benden yana örmeden alıyorum. 1, 2, 3 ters ve kenar ilmeğimiz yine ters. Evet, şimdi modelimizin birini kurmuş olduk ama modelimiz kaydırmalı. İkinci modeli kurduğumuzda daha net belli olacak. Ördükçe kendini gösterecek. Çok hoş bir görüntü alacak arkadaşlar. Baklava şeklinde bir görüntü alacak. Şimdi yine ikinci model birinci sıra bütün ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Örmeden aldığımız ilmekleri de öreceğiz burada. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar yine düz olarak gidiyorum. Bakın bunu örmemiştik. Şimdi örüyoruz bu sıramızda. Sıra sonuna kadar düz gidiyoruz.
Ve ikinci sıramızda aynı şekilde bütün ilmeklerimizi ters yapacağız. Evet, sıra sonuna geliyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Birinci sıramızı tamamladım. Bu şekilde. Şu örmeden aldıklarımız kabartma gibi duruyor bakın. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. İp benden yana. Hepsini ters örüyorum şimdi. Burayı hızlı bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi ters olarak. Dediğim gibi model gösterişli ve çok basit. Çok çabuk ilerliyor. Herkesin yapabileceği bir basitlikte. Şöyle kenar ilmeğini de örmeden alıyorum. Yani şimdiye kadarki kanalımdaki en kolay <laughs> örgü modeli diyebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu sefer kaydırmalı dediğim şu kenar ilmeğinden sonra bir düz örüyorum ve burada ikinci düzümü örmeden alıyorum. İp arka tarafta. Yine 1, 2 ve 3 tane düz örüyorum. Dördüncüyü örmeden alıyorum. İp arka tarafta. Yine aynı şekilde yapıyorum. 3 tane düz, dördüncüyü örmeden aldım. İp arka tarafta. 1, 2, 3 düz, dördüncüyü örmeden al. 1, 2, şöyle 3 düz, dördüncüyü örmeden al ve bir düz kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Sıramızı tamamlıyoruz. Arka tarafta yine aynı şekilde yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İlk tersimi ördükten sonra ön tarafta örmediğim ilmeği ip benden yanayken yine örmüyorum. Örmeden şişime aktarıyorum. Şöyle 3 tersimi örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Diğerini örmeden aldım. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Diğerini örmeden aldım. 1, 2, 3 ters ve diğerini örmeden aldık ve 1, 2 tersimizi ördük. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Yine aynı şekilde bakın zaten kendini hafiften göstermeye başladı. Aynı şekilde alttaki sırayı takip edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra düz, bir sıra ters öreceğiz. Sonra 3 düz, bir tane örmeden alacağız. 3 düz, bir tane örmeden alacağız. Bu şekilde devam edecek. Anlamayan arkadaşlarımız, gerçi herkes anlar bunu, çok basit. Anlamayan arkadaşlarımız videoyu başa sarıp yeniden bakabilir. Heyecandan konuşamadım. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Bakın şu şekilde kabartmalı kabartmalı duruyor. Dediğim gibi baklava deseni gibi duruyor. Kameradan net görünmese de bakın Bu şekilde. Çok hoş bir görüntü. Ve çok basit dediğim gibi herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Arka tarafı da aynı şekilde. Bakın tersten de baklavalar belli oluyor şu şekilde. Bu modelimizden bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Şapkalarınızda, berelerinizde, anne yeleklerinizde kullanabilirsiniz. Erkek çocukları için suvater yelek yapabilirsiniz. Yani her örgü türüne gidebilecek çok şık bir model. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet, videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz arkadaşlarım.